Herkese selam. Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bugün M Z beş yüz kupa yapıyoruz. Evet. Yanlış duymadınız. M Z beş yüz kupa yapıyoruz. Benim hadi hedefim üç yüzdekileri beş yüze çıkarmak. Yani beni anlarsınız ya. Ve hazıra bastım. Görək ne işler olacak. Ve gördüğünüz gibi üçüncü oldum. beş yüz kupa, yeah. Ve heyo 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 heyo. Ve dört yüz on iki bin dört yüz elli kupada olduk. Yeah. Karakterler kasacağız. Onda şüphe yok. Ve benim yan hesabımda e, yan hesabımda yıldız puan yıldız puanım çok. Crow var yan hesapta. Nazar adlı hesabımda Crow var. Crow'a kostüm almak istiyorum. Alayım mı, almayayım mı? Bakın. Karanlık Mika bu Crow'u almak istiyorum. Karanlık Mika Crow alayım mı? Im, almayayım mı? Yoksa El Atomico alayım mı? Yorumlarda sizin bekleyeceğim. Öyle yapalım. Bye bye.